Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Şubat ayı tabak falınızı yapıyorum. Terazi burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı sevdiklerinizle ve kanallarınızla paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle bir bakalım. Göründüğü kadarıyla şöyle bir baktığımda özellikle biraz daha karşınızdaki bir insanla bir konuşma ihtiyacı hissedeceksiniz gibi gözüküyor. Karşılıklı bir konuşma. Belki de bu süreç, bu konuşma her ikiniz için de rahat ve temiz geçecek. Çünkü çevresiniz, üst tarafı, alt tarafı hiçbir şekilde yok. Aslında burada her ikinizin de birbirinize bağlı olduğunuz, ayaklarınızın bağlı olduğu gözüküyor. Yüz yüze bakıyorsunuz. Güzel bir konuşma olacak. Ferah bir konuşma olacak. Belki daha aydınlık bir konuşma yapacaksınız gibi gözüküyor burada. Evet, buradan baktığımda bir böyle zürafa şeklini de alıyor, kertenkele şeklini de alıyor. Biraz çevrendeki veya ailendeki insanlar da olabilir özellikle. Dikkat etmen lazım. Biraz burada çok fazlasıyla her şekilde kılıf uyduruyor olabilirler veya her şekilde dönüyor olabilirler. Biraz bu konulara dikkat edebilirsin. Özellikle söyleyebilirim. Başka konularda bir yolum var. Hatta bir çengelli bir yolum var. Bir yola gideceksin. Belki gittiğin yolda başka bir yere kalkıp gideceksin. Oraya gitmeden başka bir yere de uğrayacaksın gibi de gözüküyor. Evet, baktığımda çevrende iki insanlar böyle ahaneye doğru bakıyorlar. Yani birçok kişinin çok meraklı olduğu bir süreç geçireceksin. Böyle çevreden bakacaklar, izleyecekler gibi gözüküyor burada anladığım kadarıyla. Evet, burada baktığımda şöyle söylemek istiyorum ki bugünlerde beklediğim bir para olabilir. Özellikle biraz daha elim hani rahatlayayım, ferah olayım, yoluma bakayım ki daha kendimi iyi hissedeyim. Aslında figürlerin açık ve ferah çıkmış gördüğüm kadarıyla. Belki de bugünlerde hani daha kendini iyi hissedebilirsin. Evet, burada şöyle hani biraz da şöyle döndürerek gidelim en iyisi. Bakalım başka neler söyleyebiliriz.
Kendinde içinde bir yola, yol, içinde bir yola niyetlenebilirsin. Veya bir kişiyle birlikte örneğin o tarotta şey vardır. E, neydi ya? Sıfır joker vardır. Yani belki bir kişiyle birlikte yeni bir başlangıca gidebilirsiniz. Hayallerini gerçekleştirmek isteyebilirsin. Bundan sonra daha farklı bir hayal kurup o hayale doğru gitmek isteyebilirsin. Hayatımda yapmadıklarım veya yapamadıklarım veya bundan sonra hani böyle olacağım veya hayatımı bak böyle geliştireceğim diyebilirsin. Böyle devam etmek isteyebilirsin. Biriyle yalnız değil, bir kişiyle birlikte belki de hayallerine doğru gitmek isteğin olacak bu sürede. Hayatını sıfırlayıp yepyeni bir hayata doğru gideceksin gibi gözüküyor. Yalnız değil, bir kişiyle birlikte bu yola çıkacaksın gözüküyor. Yepyeni bir sayfa, bakın daha temiz, yepyeni bir sayfa açma isteğinin olduğu gözüküyor. Evet. Şöyle bir baktığımda özellikle dağ gibi olsa da yani yığılmış işlerin olabilir. Çok yok, çok işlerin vardır. Çok çalışıyorsundur, koşuşturuyorsundur. Yani bugünlerde biraz daha yoğun çalışacağın, iş hayatın temposunda daha bir yoğunluk olacak gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Evet, burada anladım ki şunu. Burada bakın iletişim de çok var. Yani burada çalıştığın iş hayatında olabilir. Fazlasıyla birileriyle görüşebilirsin. Çok fazlasıyla iletişim kurabilirsin gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben gözüküyor muyum? Şurada kremimi alacağım elime. Evet. Anladım ki buradaki durum şunu söylüyor. Biraz ne yapacağız? Burada kendimiz de aynen benim gibi arada sırada mola verip bir dikkatinizi bir şey çekecek. Siz de biraz kendinize bir bakım yapmak isteğiniz gelecek. Ya ellerime krem sürmedim. Farkına varacaksınız beni gibi. Yani demek ki bir şey yaparken ihmal ettiğiniz birini veya bir şeyi fark edeceksiniz gibi gözüküyor. Dikkat edin bugünlerde birileri bakın çok fazla dışarıdan insan kişiler olduğu için hayatınıza müdahale etmek isteyebilirler. Hayatınıza karışmak isteyebilirler. Hayatınızı işte efendim şöyle olmaz böyle olur diyebilirler. Biraz parayla ilgili ya bir sıkıntıya gireceğin gözüküyor burada.
Anladığım kadarıyla. Bu durumda tabii ki insan hani nasıl olur diye düşünüyorsun. Nasıl olacak, nasıl toparlayacağım? Biraz daha düşündürecek, seni düşündürecek durumların gelişeceği gözüküyor. Yani bu konuda dikkat et, yani kandırılmamaya dikkat et veya birilerinin yalan konuşup oyun o hakkını alamayabilirsin. Bak buna da çok dikkat et. Bak. Hakkın yenilebilir. Hakkını alamayabilirsin. Buna da biraz dikkat et. Burada da iki yolun var ve biraz düşüneceksin. Hangisi benim için daha hayırlı diye bir düşüneceksin gibi gözüküyor. Evet, burada oturmuşsun ve düşünüyorsun. Acaba hangisi benim için hayırlı? Dediğim bir durum olacak senin için burada. Burada da gerçekten bir atıyorsun böyle karşıya bir yem atıyorsun gibi. Bakalım o yeme düşecek mi veya hani ne söyleyecek veya ne düşünecek? Düşüncesini ölçmeye çalışacaksın gibi gözüküyor. Burada böyle bir hani yılan gibi de olabilir ama düşmanlıkları var mı? Var. Buna da biraz tabii ki hepimizin var. Dikkat et bu süreçte. Evet, baktığımda özellikle şunu söylemek istiyorum ki sen burada anladığım kadarıyla evet para ve finansal konulara daha odaklı olacaksın. Finansal konularını toparlamaya çalışacaksın. Parayla ilgili biraz daha gündemin olacak ve bu konuyla ilgili biraz daha hani ne yaparım ne ederim değil de biraz daha şansına güveneceksin gözüküyor. Bu süreçte şansına güveneceksin. Yani şansına nasıl güveneceksin? Ben kısmetimi, nasibimi, Allah'ın izniyle rızkımı Rabbim veriyorsa ben bu rızkın peşinde ne yapacağım? Kalkacağım, harekete geçeceğim. Elimden ne geliyorsa yapacağım ve bu rızkımın peşinden gittiğim sürece rızkımı da alacağım. Ki sen de burada zaten kendine doğru çekiyorsun. Uzun yolculuk yapabilirsin. Bir yolla ilgili bir gündemin olabilir. Bir yol, başka bir yere gidebilirsin. Taşınabilirsin. Ne bileyim başka bir yerde hayatını sürdürebilirsin gibi de gözüküyor buradaki durum.
Evet, daha böyle özellikle belki de burada ne bileyim birinden haber almak isteyebilirsin. Ne yapıyor, nasıl diye yani bilmek isteyebilirsin, merak edebilirsin çok fazla. Bunlar da biraz burada gözüküyor gibi geldi. Evet, düşünüyorsun ve buradaki durum aslında bak kuş da çok kendiyle muhabbet ediyor. Birininle muhabbet etmek istiyorsun, konuşmak istiyorsun, anlatmak istiyorsun. Belki de içini dökmek istiyorsun. Bir köprü de geçeceksin gibi gözüküyor. Bir köprü de geçeceğin gözüküyor buradaki durum. Ama ben seni yani hani burada bakın gerçekten ya da bakın buna bir tane yapıştırıyorsun. Yönünü farklı yöne değiştiriyor. Bakın dönüyor, belki de kendine zarar verecek. Ama bunun kuyruğu değil buradan başlıyor. Bakın burada da çok farklı bir figür var. Ya bir köprü geçeceksin, bir yolla çok ilgin olacak. Ya dışarıya açılacaksın, iş için yolculuk yapacaksın. Yolla ilgili çok fazla Şubat ayı gündemin olacak. Ve aşırı derecede iletişim, aşırı derecede iletişim kurmak zorunda kalacaksın gözüküyor. Yani insanlara bir şeyler yani ne bileyim işin için anlatman gereken durumlar olabilir. Fazlasıyla belki görüşmen gerek ya da gerçekten birinle sohbet etmek isteğinde olabilir. Bu çok olacak gibi gözüküyor. Hani şu içimi bir dökebilsem, bir anlatabilsem kendimi, bir izah edebilsem, bir söyleyebilsem, şu içimden geçenleri söyleyebilsem gibi bunu çok isteyerek isteyeceksin gibi gözüküyor Şubat ayı. Hani şu içimden geçenleri keşke söyleyebilsem ya da artık içimden geçen bütün her şeyi söylemek istiyorum diyebileceksin gibi gözüküyor. Evet, Şubat ayı daha böyle karşındaki insanları anlamaya çalışacağın ve karşındaki insanla karşılıklı bir muhabbet etmek isteğinin çok olacağı gözüküyor. Ama çok güzel olacak, yani çok güzel olacak diyor buradaki durum. Evet, kuşum da burada aşırı derece muhabbet ediyor. Farkındaysanız bir türlü durmadı. Şşt. Yani hadi bakalım, size de bol muhabbetler, bol sohbetler. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.